Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün orman grubumuzdaki tanıtacağız ve orman grubumuzdaki hayvanları size tanıtacağız. Bu grubu nasıl bir konuşlandırma yapacağımı şu an aklımda yok. Bir hayvanat bahçesi kurabilirim ya da ileride alırsam bir orman keşif grubunun içinde yer alabilirler. Ama şu an sadece hayvanlarımızı tanıtmakla size yetineceğiz. Bu bir kartalımız var burada. Ee, Lego kartal. Güzel bir e, ürün. Friends grubundan çıkmıştı. Burada aslanımız var. Bunlar e, Lego değil, Shrek'in Shrek'in e, ürünleri. Bu aslan mesela. Bu aslan e, da e, şey. Bu aslanlarımız Lego. Fark ettiğiniz gibi Lego olanları gösterelim. Hemen şöyle alalım. Görüyorsunuz Lego aslanlarımız bunlar. Evet. Burada bir kaplanımız var. Burada fillerimiz var. Ee, vahşi Wild Animals dediğimiz fil olmadan olmuyor. Burada kurtlarımız var. Kurt sürümüz. Bunlar da Lego. Rengarenk kurtlarımız. Bir pandamız var. Develerimiz var. Gördüğünüz gibi. Develerimiz var. Burada bir kangurumuz var. Daha doğrusu kanguru çiftimiz var. Burada bir e, geyiğimiz var. Burada zebramız var. Ve burada da zürafamız var. Bunlar bizim hayvanlarımız. Ne yapacağımı, konuş, nasıl konuşlandıracağımı bilemiyorum şu an. Vahşi bir hayat olarak da konuşlandırabilirim. Bir hayvanat bahçesi olarak da kurabilirim. Ya da bir keşif grubu yapabilirim. Keşif grubu yapmaya uğraşıyorum. Ee, dört aydır kafamda var. Ee, hatta bir seri var, onu almak istiyorum ama diğer eksik legoları tamamlamadığım için e, kafamdaki ona başlayamadım. Başlarsam orman ve safari grubu olarak kalmayacak. Keşif grubunun etrafını çıkacak hayvanlar olacak. Bunları geçmeleri gerekecek oyun grubunda. Ya da bir safari grubu yapabilirim. Yakın zamanda bir safari arabası var. Onu tamamlayıp size e, tek başına çekeceğim. Çünkü tek başına bir e, canavar o. Müthiş bir Lego.
Şimdi yine sessizliğe bürünüp size hayvanlarımızı tanıtalım. Ee, bunlar vahşi hayvanlarımız. Diğer hayvanlarımızı biliyorsunuz. İnekler, koyunlar, kuzular, köpekler, e, kediler. Onlar fareye kadar hayvan var. Yengeçler, balıklar, her şey türlü var. Ama vahşi e, hayvanlarımız bunlar. Çünkü bunları nasıl bir yapılandırma yapacağımı bilmiyorum. Yine sessizliğe bürünüp çok konuştuk. Bir kartal, aslanlar, kaplan, fillerimiz, kurtlarımız, pandamız, develerimiz, kangurularımız, keç, vahşi keçimiz, zürafamız ve zebramız. Ve size hoşça kal diyoruz. Legosuz kalmayın diyoruz. Lego bir oyundan çok üstündür. Yaşamak istediğiniz her şeyi Lego gruplarında yaşayabilirsiniz. Kafanızda yaratmak istediğiniz dünyayı Lego'da yaratabilirsiniz. Ve hoşça kalın ve mutlu kalın. Sağlıklı kalın. Sevdiklerinizle birlikte kalın. İyi günler.